Taraftarın hoşuna gidebilecek şeyler ama futbol programında bunları konuşup üzerine yorum yapabilmek de çok da kolay değil. Yani bir tarafta salıncak mevzusu, takdirevelli mevzusu. Dün ben ilk defa şahit oldum. Beşiktaş'ta Mali Genel Kurul'da biliyorsunuz Galatasaray'a yönelik bir küfürlü bir tezahürat yapılıyor. Yani şimdi birçok yerde rakibe küfürlü tezahüratlar yapılmıştır. Ama bir genel kurulda ben görmedim, yaşamadım. Bilmiyorum, siz yaşadınız mı? Duydunuz mu hiç?
Görmedim.
Duymadım ben.
Ben de duymadım.
Ben duymadım. Yani statta toplanmışlardır, taraftarlar yapmışlardır.
Ben bu kadar kavga çıktı bir kongrede görmedim.
Yani o tür şeyleri yaşadık, gördük. Ama bir mali genel kurulda kongre üyelerinin içinde yer almış olduğu yerde yani küfür bilmiyorum ama ben duymamıştım.
Galatasaray'da olmaz zaten.
Verelim, hızlı hızlı verelim Bahadır bunları hemen. Yunus Akgün'e para cezası verilmemesi e, ve verildiğinden dolayı biliyorsunuz bir, bir paylaşım yapmıştı.
Bu güzel bir paylaşım. Güzel paylaşım.
Alkışlar P F D K'ya yönelikti. O paylaşımın üzerine e, biraz önceki paylaşım alıntılayarak yaptı.
Evet.
İstanbul bir saray tek hakimi Galatasaray.
Bu akıllı bir paylaşım bence. Beşiktaş çünkü Beşiktaş talepte bulundu çünkü ceza için.
Devam ettik. Mertens bu arada yüzüncü maçını oynadı.
Tebrik ederiz.
Her zaman her yerde takımın yanında olan Büyük Galatasaray taraftarına teşekkürler diyor Galatasaray.
Okan Hoca da teşekkür etti seyirciye. Çok keyifli bir ambiyans.
Diğer paylaşımlar arkadaşlar. Bunu Galatasaray yapmış. Devam edelim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ya.
Buyurun hocam.
Yani tamam hepsi güzel de bu nedir ya? Kaç yaşındasınız abi siz? Bu nedir ya? Vallahi bir kere bir yerde daha gördüm böyle bir pay. Ya bunlar çok basit şeyler abi. Bunlar sen yanlış yani seviye seviye böyle seviye var ya seviye.
Ben söyleyeyim mi kaç yaşında?
Bununla anca onları güldürürsünüz.
Kaç yaşında ben söyleyeyim mi?
Ya vallahi bunlar nedir ya?
İşte o kulüplerin sosyal medyalarını yönetenlerin yaşını sorgulayalım.
Bunları kim yapıyorsa, bak bunları kim yapıyorsa yarın tutmam bunları biliyor musun? Yarın. Yarın kulüpten gönderirim. Kimse. Galatasaray, Beşiktaş falan kim hiç fark etmez. Böyle böyle paylaşım var ya.
Yaratıcılık yok, bir şey yok.
Bu ne ya? E, e, e.
Ne bu ya?
Ya git çocuğunu salla, e, uyut o zaman abi. Bu böyle bir şey olur mu ya? Bak bunlar çok... Ya bunlar, ben buna gülüyorum abi. Bak ben sana söyleyeyim.
Sonra yok öyle oldu, yok böyle oldu.
Birkaç yerde daha gördüm böyle. Bu ne ya? Bu ne abi bu ne? Kime ne mesaj veriyorsun? Ne? Bu ne lan? Senin bir kere bu yaptığın galibiyetin değerini düşürür biliyor musun? Ah galip gelen oyuncu bu. Hoşuna gidiyor mu bu paylaşım?
Koca milyonların takip ettiği Galatasaray sosyal medya hesabı bu mu yaratıcılığın senin şimdi yani?
Saçmalık. Bak saçmalık. Ben sana söyleyeyim. Çok basit ya. Allah ben böyle şeyleri görünce diyorum ki lan bu ne ya? Koskoca.
Bak iyi, iyi mizaha saygım sonsuzdur benim.
Ümitcan ne diyorsun?
O başka bir şey bak. Yaratıcı
Bayılırım iyi
Ben
şeye ben de.
mizaha.
ben espri anlayışı yüksek fotoğraflara bayılırım.
Değil mi?
Bunun esprisi var mı?
İyi mizaha saygım sonsuzdur.
Yok bu
Burada ne
Ha.
espri
mizah var ne bir şey var.
Bu ne abi Allah'ını seversen.
arkadaşlar birbirimize didişmek zorundayız.
Ya bu ne biliyor musun?
Birbirimize laf atacağız tabii ki.
Bu saygısızlık, bu bu basitlik, bu bu başka bir şey.
Ama bel altı vurmadığımız sürece her şey keyifli yani.
Bunun adı yok ha.
Bu neden biliyor musunuz? Bunu şimdi ben tabii biz videoları verirken arkadaşlar da bana bilgi verirse çok mutlu olacağım.
Ne? Gereksiz ya. Hiç gerek yok abi böyle şeyler.
Bunun öncesi vardır ama.
Şundan dolayı bir ön var var önce.
İşte öncesini nedenini aradığımız için oluyor
Ya öncesi de olabilir abi.
Tabii işte
Ama
bunlar zaten.
şimdi arkadaşlar bunları sizden ricam, rejideki arkadaşlarımdan rica ediyorum.
olabilir.
Böyle tek başına verdiğinde tabii ki bir anlamlandırmakta e, sıkıntı oluyor. İlkinden itibaren verirsek, inletelim Türkiye'yi diye onu bir verelim önce.
Tezahürat yapılırken Galatasaray'a karşı yapılmadı mı?
Evet.
Ama bu zaman bunu yaparken bunu yöneticiler ve kongre üyeleri yaparsa e karşılıkta bunu
Bunu yok abi.
Abi şöyle bir şey var hocam.
alabiliyorsun abi zaman zaman. Yanlış anlamayın, kusura bakma.
Bunu hocam kabulüm.
Şimdi tabii siz siz bir taraftan bakın.
Siz sen dünkü olayları izle.
Kabulüm.
Ben de şöyle.
Ha?
Dünkü olayların hiçbiri tasvip edilemez.
Çok teşekkür ederim.
Bak tasvip etmeyenin dışında Tümer Metin, özür diliyorum sözünü.
Kabulüm. A Estağfurullah, buyur buyur.
Şimdi Sayın Başkan Beyaz T V'ye bir röportaj vermiş. Ben bugün sosyal medyada gördüm. Dünkü tezahüratlarda alkış olduğuna dair bir tepkisi vardı Galatasaraylıların. Sayın Başkan da diyor ki ya diyor bu bu tür diyor derbiler öncesinde diyor karşılıklı bu tür atışmalar olur ve bunun karşılığında da hani temaşaya olarak değerlendirmek lazım. Abi ben hayatımda küfrün ana avrat düz gidilen bir ortamda rakibinize kalkıp da böyle bir küfürlü ortam içerisinde bir temaşa olduğuna şahit olmadım. Bak ben şahit olmadım.
Aynen.
Bu bir temaşa falan değil yani. Bu bir eğlencelik, bir hoşluk, bir takılma, bir herhangi bir şekilde rakibi gıdıklama falan değil yani bu.
Değil. Değil.
Orada herkes el birliğiyle küfür ediyor. Lay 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 diye küfür ederlerken de Sayın Başkan da kürsüde alkışlıyor. Bak duydu duymadı bilmem. Ama sonuçta oradaki ortamda Galatasaray'a bir küfür var. O küfür edilirken siz bunu daha sonrasında da bir temaşa olarak değerlendirirseniz olmaz yani, anlatabiliyor muyum?
Kabul.
Olmaz. Bunu o şekilde kabul edemeyiz yani.
O zaman böyle paylaşımda karşılığı alırsın işte.
Etmiyoruz zaten.
Ha yani o zaman öyle olur işte. Onu demek istiyorum ben de.
Bir de bundan iki hafta önce biliyorsun Hasan Başkan yemekte de hep beraber yemeğe gidiyorlar bunlar iki hafta iki hafta önce yanlış mı gördük biz onları?
Yan yana oturdular abi.
Federasyonda üç saat beraber toplantıdaydılar.
Abi ben anlamıyorum ya, bir gün böyle, bir gün öyle, bir gün böyle. Ben anlamadım ki ya, ben çözemiyorum insanları ya. Ama ben ilk kez bir yönetim kurulu ya da genel kurulda böyle hakaret olduğunu duymadım. Yani bizim Galatasaray'da hiç olmaz zaten. Galatasaray'da zaten kimse bağırdı yok. Biliyorsun bizim <laughs> çok konuşmuyorlar.
Galatasaray'da bir, bir, genelde de birbirlerine bağırıyorlar orada.
<laughs> ses, ses çıkmıyor. <laughs>
<laughs> Genelde öyle oluyor.
Bize çok ses çıkmaz ama yani çok değişik bir kongre oldu.
<laughs>
Zaten kendi aralarında da bir tartışma oldu galiba gördüğüm kadarıyla.
Ya o yüzden bir başlangıç noktası var ama o başlangıç noktasının nerede olduğunu hiç kimse hiçbir şekilde aslında net bir kanıt olarak sunamaz.
Ya abicim yani ama yani uzat uzatmak uzatmak birbirimizi aşağıya çekmek yok.
Çünkü hepsi zincirleme geliyor hocam.
Ya şimdi kim kazanıyorsa tebrik edeceksin. Kim kaybediyorsa ne diyeyim teselli edeceğim. Bu kadar basit. Yani bunlara vallahi gerek yok. Çok basitleştiriyoruz olayı yani. Basitleştiriyoruz abi bence.